Zekat gibi bir emri olan dine mensup olmak ne büyük bir bahtiyarlık, düşünebiliyor musunuz? Yani malının bir kısmı senin değil diyor Allah. Bu malının bu kısmı senin değil, bunu bir şekilde sahibine iletmek durumundasın. Yani e, sorumluluğu da senin. En doğru kişiyi bulacaksın, en doğru kanalı bulacaksın. E, ve gerçekten e, bütün dünyada zekatın e, bilindiğini, uygulandığını düşündüğünüz zaman işte hep fakir fukara kalmaz, şu olmaz, bu olmaz, hepsi hesabı kitabı yapan insanlar anlatıyor.
Fakir kaldı.
E, ve tabii Diyanet Vakfı gibi güvenilir bir e, kanaldan bu zekatları ulaştırmak, hem Türkiye'de ihtiyaç sahiplerine hem dünyanın birçok tarafında e, hani bizim sesimizi duyan kimse yok mu diyen birçok mazlumlar var dünyanın birçok yerinde ve Türkiye artık e, hani kişi başına e, dünyada en fazla dış yardım yapan ülke noktasına da gelmiş.
Hamdolsun.
Yani hamdolsun bu da diyorum ki bazen dünyanın en zengin ülkesi olmayabiliriz ama gönlü en zengin olan biziz demektir.
Hamdolsun.
Bu onu gösteriyor. E, gerçekten aynen, yani her yere ulaşıyor.
Köprümüz her yere ulaşıyor. <laughs>